İyi olacağım. Efem için, Zeynom için.
Ali nasıl?
İlaçlar o kadar etkili ki yarın
Arka Sokaklar Tehlikeli Sokaklar. Yeni bölüm kriz raporu. Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Metin ve Tunç ölüyor mu? Metin ve Tunç Arka Sokaklar dizisinden ayrılıyor mu? Cevher'in yapacağı kötülüklerden sonra ekibin başına neler gelecek? Ali eski haline geri dönebilecek mi? Ali ekibe geri katılabilecek mi? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Metin ve Tunç'un ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Metin ve Tunç'un Arka Sokaklar dizimizden ayrılmasını istemiyor yapıyorlardı. Bununla ilgili geçtiğimiz analiz videolarımızda defalarca sizlere söylemiştik. Murat karakterini canlandıran Uğur Pektaş'ın Kuruluş Osman dizisiyle anlaşma aşamasında olduğunu ve eğer oyuncu anlaşma yaparsa Kuruluş Osman'ın oyuncu kadrosuna katılacağını ve Arka Sokaklar dizimizin oyuncu kadrosuna dahil olmayacağını ve geri dönmeyeceğini söylemiştik ve üzen haber geldi. Arka Sokaklar dizimizde Murat karakterini canlandıran Uğur Pektaş, Kuruluş Osman dizisiyle anlaştı ve dizide Abdurrahman'ı canlandıracak. Bu demek oluyor ki Murat kesinlikle Arka Sokaklar dizimize geri dönmeyecek. Arka Sokaklar dizimize katılması beklenilen bir diğer oyuncu da Tek'ti. Son bölümlerde izleyiciler özellikle de Hüsnü'nün vurulma olayından sonra Tekin'in diziye geri dönmesini istiyorlardı ama bununla ilgili üzen olay gerçekleşti. Tekin karakterini canlandıran Onur Bay, Kuruluş Osman dizisinin oyuncu kadrosuna dahil oldu ve oyuncu kesin olarak Arka Sokaklar oyuncu kadrosuna dahil olmayacak ve diziye geri dönmeyecektir. Arka Sokaklar dizimizin 72 son bölümü bittikten sonra dizimizin 728 yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Cev'in yapacağı kötülüklerden sonra ekibin başına çok kötü olayların geleceğini sizlere söylemiştik. Yeni bölümde Cevher Gazi'nin yerine büyük bir saldırı gerçekleştirecek. Bu saldırıdan sonra kime ne olacağı merak konusu olacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılan oyuncuların olacağını hem de diziye yepyeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Yeni bölümlerde yine bizleri üzen olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde ekip Cevher'i yok etmek isterken Cevher gücüne güç katmaya devam edecek. Sokaktan topladığı çocuklar ile birlikte Cevherler adını verdiği yeni bir çete kuracak. Bu çete ile birlikte her yere saldırmak isteyecek. Son olarak da Gazi'nin yerine saldıracak. Ekip her yerde Cevher'i yakalamak isterken Cevher bir fırsatını bularak kaçmaya devam edecek. Ama son olarak son durağı olarak Gazi'nin yerine gidecek. Gazi'nin yerinde çok önemli olaylar yaşanacak. Burada Tunç'un ve Metin'in başına gelecek olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Geçtiğimiz bölümlerde Mesut Gazi'nin yerine giderek Tunç'a bir silah vermişti ve bu silah ile kendisini korumasını istemişti. Şimdi 728 yeni bölümde Tunç bu silahı kullanacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Gazi'nin yerine saldırı yapıldıktan sonra ne olacak? Tunç ve Metin ölüyor mu? Tunç ve Metin Arka Sokaklar dizimizden ayrılıyor mu? Cevher oluşturduğu çeteyle birlikte Gazi'nin yerine büyük bir saldırı gerçekleştirecek. Bu saldırıda Balaban ve Tunç silah kapışma olayına girecekler ve silahın tetiği ateşlenecek. Ateşlendikten sonra kimin vurulacağı ise merak konusu olacak. Büyük ihtimalle izleyicilere büyük bir ters köşe yapılacak. Burada vurulan kişi Tunç olabilir ama hem Tunç'a hem de Metin bir şey olmayacak. İki karakter de dizimizde olmaya devam edecekler. Tunç ve Metin kesinlikle ölmeyecekler ve dizimizden ayrılmayacaklar. Balaban ilk defa birisini vurmuş olacak. Ya Metin'i vuracak ya da Tunç'u vuracak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Eda Nur'un şehit olduğunu gördük. Eda Nur'un şehit olması herkesi çok üzdü. Yaşanılan bu olaydan sonra ekip Cevher'in üzerine daha çok gidecek. Cevher'i yakalamak için büyük hamleler yapacaklar. Ama Cevher'in yapacağı saldırılardan sonra yine çok kötü olaylar yaşanacak. Cevher ve Balaban işbirliğinde yine çok kötü olaylar yaşanacak. Ekip Eda Nur'un intikamını almak için Cevher'i köşeye sıkıştırmak isteyecek. Ama bu saldırılarda yine çok kötü olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de Ali'nin hapishaneden çıkıp çıkmayacağı ve ekibe tekrardan geri dönüp dönmeyeceği. Ali ile ilgili sürpriz olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde Cevher yapacaklarıyla Ali'yi hapishaneden kaçıracak. Ali'yi hapishaneden kaçırdıktan sonra bu sefer Ali ile ilgili kimsenin beklemeyeceği şekilde çok kötü olaylar yaşanacak. Ali ve Cevher karşılaşmasında yine Ali yeni sezonun ilk bölümlerindeki haline tekrardan geri dönecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.